Merhaba arkadaşlar, Kıvırcık Beyliş kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Yanımda Kıvırcık Team'den Serbest var. Kıvırcık Team'den Arjin ve Tara ustamız var. O da bizim Serhat'ımız oluyor. Merhaba Serhat.
Merhaba.
Arjin nasıl gidiyor?
İyi.
Bugün güzel bir oyun oynayacağız değil mi?
Evet. Evet.
Evet Serbest, neler yapacağız bugün?
Bugün Neon Fly Ride Monkey yapacağız ilk video özel. Ee, yani güzel pet ve sekiz ay önce geldi ve bir daha şu an sadece ticaret yoluyla alabiliyoruz. Şöyle hemen göstereyim ben. Evet. Ben halayda kaldım.
Evet, halay çekerek başladık bugün. T T T.
Ben halayda kaldım.
Oo, halay başı Serhat olmuş. Tara Usta. Halay başı mı oldun sen?
Aynen.
Evet, Arjin'imiz kendini süslemiş püslemiş. Oo, kıyafetlere bak.
Ben de oyun hata verecek.
Buz devrinden gelmiş ki buz prensesi.
Evet.
Ve yirmi lira kazandık. yirmi dolar kazandım.
Evet. Şu an sonunda çıkarabildim peti. İnternet kötü o yüzden. Evet. Evet. Şu an kaydım biraz. Evet. Bunun neonunu yapacağız yani parlayanını. Ee, Beyliş atlayalım şuradan.
Nereden atlıyoruz?
Suya atlayıp şuradan mağara var. Oraya gireceğiz.
Uh.
Burada neon yapıyoruz petlerimizi. Evet. Beyliş'te oyun hata verdi. Tekrar girecek.
Biz karakterine bak.
Merhaba arkadaşlar. Bir sorun yaşadık. Oyun attı bizi. Şu tekrardan oyuna girdim.
İnternetten
İnternetten dolayı sorun yaşadık. Şu anda tekrar evimdeyim. Size evimi tanıtayım. Bakın. Böyle bir evim var. Aa, kıvırcık Arjin gelmiş. Evet, misafirim bile gelmiş görüyorsunuz. Böyle bir şey işte evim.
Bir tane kahve alalım.
Hmm, banyosu var. Burada banyosu var. Görüyorsunuz. Şuradan dur çıkalım, şuradan çıkalım, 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 çıkalım. Evet, mor, mor rengi severim. Mor çok güzel bir renktir. Evet. Yat, yatak odası var. Nerede şu an bulamıyorum yatak odası. Evet, tam şurada. İşte bizim yatmamız için bir yatak ve burası pet için, yani bebek için bir yatak. Şurada evet, geziye gittiğim için gittiğim zaman almam için bir çantam var burada.
deprem çantasını unutmuşsun ama.
Hayır, olamaz Arjin. Misafir için yatak yok.
Evet, yok.
Nasıl böyle bir hata yapmışlar?
Misafirler yerde uyuyor herhalde burada.
Evet. Eski model bir pervanemiz de var.
Evet.
Evet. Şimdi evden çıkmamız lazım. Serbest'in olduğu yere gitmemiz lazım. Nasıl geleceğiz senin yanına Serbest?
Ee, o oka basın yanındaki.
Şu mor değil mi? Evet, burada bastık.
Evet, mor olan. Friend.
Frene de basıyoruz. Ve şurada gördüğünüz gibi serbest yazan basıyoruz ve serbestin yanına ışınlanıyoruz.
Bu arada açıklamalara linkini de koyacağım kendi profilimin. Oradan arkadaş eklerseniz, adınızı yorumlara yazarsanız kabul edeceğim arkadaşlık isteğini.
Ve işte geldik. Kıvırcık Time burada.
Kıvırcık Team. Evet, ben de kendi e, şu an cihazımdan başlatıyorum. Evet, şu an internetten dolayı e,
Kıvırcık Team, Kıvırcık Time, Kıvırcık zamanı.
internetten dolayı e, error verdiği için tekrar geldik ve Neon Monkey'mizi sonunda yapıyoruz. Evet.
Evet, Tara Usta da
Evet, ilkine koyuyoruz.
Tara Usta hoş geldin.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyi.
Şekil şekil.
Evet, senin bir pedin var mı?
Pet.
Pet var mı senin?
Abiye kurtumu verdim.
Sende kurt var bir tane daha. Sende iki tane var.
Evet, Arjin'in öküzü var burada.
Aynen.
Adı Alex.
Alex.
Oo, benim nerede? Bu hemen almam lazım. Evet. Benim güzel bir köpüşüm var.
Adı da Dost.
Adı da Dost. Hoş geldin Dost.
Evet, bence şu an başlayalım yapmaya. Birincisini koyuyorum.
Tamam. Başlayalım.
Evet, birincisini koydum. Gitti birincisi.
Tam olarak ne yapıyoruz şu an burada?
Şu an mesela bu maymun şu an parlamıyor ya.
Evet.
Şöyle şöyle göstereyim. Bu maymunu parlayan bir şekilde yapacağız.
Oraya girince parlıyor mu?
Yok, her yerde parlıyor yani yapınca. Evet, ikinciyi de koydum. Evet, üçüncüyü koyuyorum. Üçüncüyü de koydum. Sonuncu geliyor. Evet.
Nasıl yapıyoruz onu peki? Ben yapabiliyor muyum?
E, dört tane petin olması lazım aynı petten. Ve bunları full grown yapman lazım. Yani yetiştirmen lazım. Son peti koyuyorum.
Hmm. Dur bir dakika, ben geleyim yanına. Neredesin?
Buradayım.
Dur bir dakika, bir dakika ben de göreyim.
Şöyle şöyle yap ekranı.
Evet, bakalım.
Şurada ortada çıkacak. O beyaz yerden çıkacak.
Şu büyük beyaz yerden mi çıkacak?
Evet, o beyaz yerden çıkacak.
Koy.
Dur bir dakika.
Herkes kenarlara geçsin. Kenarlara geçin gözüksün.
Evet, yap bakalım.
Evet, sonuncuyu koydum. Koydum ve geldi.
Hani?
Geliyor. Ortada.
Geldi.
Geliyor. Ve evet, geldi.
Abi hadi ver.
Evet.
Abi hadi ver.
Buradan bırakıyorsun, oradan mı çıkıyor?
Aynen. Evet. No Fly.